Bu değerlendirmenin kabulü için esnaf odalarımızla görüştük. Esnaf odalarımızdan bu değerlendirmeyi kabul ediyor musunuz dedik. Onlar evet dediler, imza attılar. Hatta şimdi bu önerge oylanmasın, reddedilsin diyen Eyüp Bey'in yardımcısının da imzası var orada aynı şeyde esnaf odası olarak.
Federasyon temsilcimize buradan soruyorum. Kendisi şu anda 30 tane yakın burada oda başkanının hiçbir onayını almadan yorum yapıyor. Sayın Genel Sekreter Yardımcısının söylediği gibi imza, kendisinin de imzası var. 30 taneye yakın oda başkanı ile oy birliğiyle almış olduğumuz kararda minibüsün taksi dönüşümüne Sayın Eyüp Başkanımın bizzat imzası var. Söylesin ki yok imzam. Böyle bir şey o zaman hukuken yasaktı da sakıncalıydı da şimdi mi hukuk ortaya çıktı? Ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Burada bizi temsil ediyor. Taksiciler odasını temsil etmiyor. İstanbul'daki tüm ulaşımla ilgili olarak tüm odaların sorununu görevi buraya taşıyıp sorunlarına çare bulmaktır. Lütfen görevinizi yapmaya ve attığınız imzaya sahip çıkmaya davet ediyorum. Teşekkür ederim.
İstanbul Bahçelievler Şoförler Odası Başkanı ayrıyeten Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu'nda iki dönem başkan vekilliği yaptım. Şu anda da mevcut yönetim içindeyim. Eyüp Aksu kardeşime bu görevi bizim federasyon genel başkanımız tanzim etti. Tanzim ederken de daha doğrusu 30 tane büyükşehir belediyesinde böyle tır şoförü temsil eden görevli arkadaşlarımız var. Gönderilirken de şunu söylenir. 5 yıl ben yaptım bu görevi. Onun nasıl aldığını da birçok arkadaşım biliyor. Kartından gelen de kartından gider bir gün. Onu da söyleyeyim peşinen. Birçok hukumet toplantısında ben burada takrir ettim. Federasyonumuzun görüşü bu diyor. Asla değil. Ben federasyon yönetim kurulu üyesiyim. Şimdiye kadar bekledim. İlk defa bugün demedi. Federasyonumuzun görüşü bu konuda. Çünkü bizim arkadaşlar onu uyarmış. Sakın böyle değil mi Halis konuşacak. Adaletten bahsediyor. Biraz sonra beraber izleyeceğiz. 3. ayın 18'i yani Mart'ın 18'i 23'ünde Odalar Birliği toplantısında bu kardeşimiz minibüsçü odalarına dedi ki yahu arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Ben çözeceğim. Nasıl çözeceksin dediler arkadaşlar orada. Ben 500 tane minibüsün taksiye dönüşmesi için mücadele edeceğim, imza atacağım. Bu belge onların yayınladığı gibi, muhaliflerin yayınladığı gibi hiç kimsede yok. Sizlere de sunacağım bunu. Kendi ıslak imzası, tarihini atmış, İmzasını atmış el yazısıyla diyor ki İstanbul'da minibüsçülerin yani 500 minibüsün taksiye dönüşümü tarafından uygundur diyor. Taklitli olmak şartıyla konusunu da bilmiyor bu arkadaş. Şimdi diyor ya taksi minibüsler usulsüz dönmez. Sen o zaman bu konuyu bilmiyor muydun usulsüz olduğunu? Şov yaptı.
Şimdi
İstanbul Odalar Birliği tarafından da Ulaşım Daire Başkanlığı'na sunuldu. Artı 7. Pardon 6. ayın 7'sinde kendi vekili de imza koydu. Minibüsle dolmuşun hiçbir farkı yok. Her ikisi de farklı modlarda. Mod üzerinden gidiliyorsa. Siz bu dolmuşun teklifini yaparken benden görüş aldınız mı? Veya minibüse imza atarken görüş aldınız mı? Bu üsluplu konuşuyorum. Taksiciyi düşünüyorum diyorsunuz. Düşünmediğiniz o kadar ortada ki Şile, Çatalca, Büyükçekmece de bunun içinde var. Silivri. Burada araç fiyatları rant gösterir diyor. Burada sunum yapıyordu. Rant var diyordu. Bunlara hep rant yaptırdın. Şimdi orada taksi kalmadı. Bir tane çalışan taksi kalmadı. Yarın da teklif yapacaksın. Taksi ihtiyacı var diyeceksin.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Büyükçekmece, özür dilerim bitiriyorum efendim. Esenyurt bölgesinde K belgesiyle çalışan Doblo kamyonetler var. Bunun için daha önceki yönetimde bununla ilgili karar çıktı. Korsan taksicilik yapıyor. Bir kere müdahale ettim mi? Yok. İstanbul'da en az 1000 tane çift plaka var. Müdahale ettin mi? Yok. Sen nerede taksicinin yanındasın? Temsilcisin. Keşke taksiciyi temsil edeydin. Onlar da mağdur.
Peki.
Minibüsçü de mağdur, servisçi de, kamyonetçi. Hepinizden özür diliyorum.
Teşekkür ederim.
Saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.
Biliyorum. İbrahim Yılmaz, Halkalı Şoförler Esnaf Odası Başkanıyım. Ne hikmetse bugün ben TİŞOF temsilci olarak TİŞOF'umuzun görüşü budur söylemedi. Onu söyleseydi biraz daha farklı olurdu. TİŞOF esas burada efendim. 29 tane oda, 24'ü minibüsçü, taksici, kamyoncu, kamyonetçi, diğerleri de diğer moddaki odalarımız var. Temsilcimiz arkadaşımız nasıl geldiğini değerli arkadaşımız demin onu söyledi. Biz kabul ediyoruz yukarıdan gelen. Ama ikide bir ben TİŞOF'un temsilcisi, biz daha dün yönetimden geldik. Başkanımızın da pandemi olmasından dolayı biz herhangi bir şey söylemiyoruz. Ama nasıl geldiğini, ne yaptığını burada söylesek belki biraz daha fazla ileriye gider, söyleyemeyeceğiz onu. İstanbul'un 750 tane minibüse, 250 tane de dolmuşa ihtiyacı var dediğini çok rahatladım. Bir kez daha şahsım adına esnafına teşekkür ediyorum. Doğru.
Biz ilk bu teklifi yaptığımız zaman, Uber çıktığı zaman Eyüp Başkanımla beraber birlikte bir toplantı yaptık. Bütün 29 tane motorize odalarla beraber.
Bu toplantıyı çıktık. Toplantı yaptığımız zaman bize verilen teklif, biz orada bir teklifte bulunduk. O da oy birliğiyle bana söylediği şey, Sayın Başkanım, siz eğer ki böyle bir teklifte bulunuyorsanız, bizim yanımızda olacaksanız bu konumda hemen oylamaya geçelim diyerek bize orada bir gündem açıldı. Birlik başkanının nezdinde bu toplantıda oy birliğiyle 500 tane lüks taksiye dönüşüm kararını orada Eyüp Başkan'ın bilakis kendisi izah etti. Ama sonradanki toplantılarda birkaç sefer bunu gündeme getirdiğimizde defalarca, 4 sefer ben aslında UKAM'ye bunları teslim ettim. Bütün toplantıları, tutanakları tümünü, imzasını inkar ederek bunu orada suç olduğunu da söylediğimiz halde bunu kabul etmeyerek bazı şeyler yapıldı. Ama biz bunun kararları hepsi mevcut. Ben UKAM'ye teslim ettim bunları. Biz de bundan yola çıkarak dönemin UKAME Başkanı Adil Bey yönlendirerek bu şekilde çalışmalarımızı devam ettik. Burada hiçbir konum kalmadı. Ama sonradan görüyorum ki yapılan tüm şeylerin sanki biz böyle FA'yı konuşarak bir yerlere getirdiğimizi, bu esnafın yalandan yere oyaladığımızı, birbirine düşürttüğümüze inanarak arkadaşlarımız bunu savunuyorlar. Madem ki o günkü olayda taksinin minibüse dönemeyeceğini, sekizliğin taksiye dönemeyeceğini izah eden, oy birliğine karar veren arkadaşlarımız neden şimdi bunu inkar ediyorlar? Kendilerine gerçekten yakıştıramıyorum.
İmza konusunu açıklığa kavuşturmak istiyorum. İmza yok deniyor, imza var. Söz uçar, yazı kalır. 7 Haziran 2018 Perşembe günü Esnaf Sanatkarlar ve Konfederasyonu salonunda atılan bir imza var. Ve vaktinizi almamak için tamamını okumayacağım ama son cümlesini okumak istiyorum. Diyor ki, dönüşümün sağlanması minibüsçü esnafımızın mağduriyetini giderecek, bu segmentte yapılan taşımacılıktaki başıboşluğu ortadan kaldırılacaktır. İmza Eyüp Bey'in yerine Veli Bey. Burada size de atarım. İmza var. Onu söylemek istedim.
Peki.
Teşekkür ediyorum.